Hoşça kalın.
Ya öyle mi? Ha. Tamam, tamam hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim, sağ olun haber verdiğiniz için.
Hayırdır Arda Bey?
Hayır, hayır. En yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşim, sevgili Haluk'cuğum ve Meltem Hanımcığım boşanamamışlar.
Aa, niye? O hani aralarında anlaşmamış mıydı onlar? Ya bu konuda artık aralarında anlaştılar, bitti diye biliyordum ben.
Yani ben de öyle biliyordum yani, anlaştılar diye biliyordum yani. Hay Allah. Yani bu yaz Adriyatik'te bekar bekar, koy koy birlikte gezeceğimiz tekneyi bile ayarlamıştım. Yani olta takımlarını bile almıştım yani. Fakat bizim Haluk mahkemede bir bakalım hakime ne demiş, tahmin et. İki kelime, karımı seviyorum. Hadi buyur buradan yak. Neyse hakim ne demiş, demiş o zaman demiş, madem demiş sen seviyorsun demiş, o zaman demiş ben de sizi boşamıyorum demiş.
İlginç, ilginç.
İlginç, ilginç adamdır zaten. Hani ilginç adamdır ama iyi adamdır. Çok iyi adamdır zaten, en yakın arkadaşım, o yüzden en yakın arkadaşım. Ayrıca da şunu da bilmeyen lazım. Bak, ister bekar olsun, ister evli kalsın. Her zaman yanındayım. Evliyken de onun yanındayım. Çünkü neden? İyi dost kara günde belli olur.
Sizin gibi bir dostu olduğu için çok şanslı.
Şanslı, şanslı vallahi köfte hor. Bak şimdi köfte hor dedim. Aklıma geldi ya. Özledim Haluk'cuğumu. Vallahi çok özledim ya. Yani ben onu bu kadar özlediysem o kim bilir beni ne kadar özledi. Bir ara bir gideyim de bir hasret dindireyim ya.
Baba. Ha. Ne oldu boşanma işi? Okulda meraktan çatladık vallahi.
Aynen, çok merak ettik.
Ya kaç defa söyleyeceğim size çocuklar? Aynen, evet anlamında kullanılmaz.
Aman Tuna, yeri mi şimdi?
Yeni görür. Yani öğrenecekler bunu. Ya Türkçe kurallarını öğrenecek benim çocuklarım. Size Türkçe dersi vereceğim. Vallahi sinirimi bozuyorsunuz yani ha.
Tamam tamam. Dakika ve skor alalım.
Şu dil bilgisi dersinden önce hani sonucu söyleseniz.
Ben söyleyeyim. Haluk amcanızla Meltem ablanız boşanmadı.
Oley be.
Ah tamam, süper.
Sevindiniz mi?
Rahatladım ya.
Ay canım benim, canım.
Benim süper bir fikrim var Arda Bey. Şu Londra'daki fuarın adımıza, şirketimiz adına daha verimli geçmesi için aklıma süper bir fikir geldi. Değerlendirelim bu fırsatı.
Fırsat, iş dünyasında en sevdiğim kelime. Yolla gelsin Rüzgar'cığım.
Diyorum ki Londra'ya, fuara Meltem Hanım da bizle gelsin. Müşterilerimizle diyalog kurmamda bana acayip yardımcı olacak. Çok katkısı olacağına inanıyorum.
Rüzgar, Rüzgar'cığım ya sen cin gibi adamsın. Cin gibi adamsın ya. Ne güzel düşündün. Haklısın ya, Meltem Hanım her sene bu fuara benimle gelir. Sağ kolum gibidir ya. Bütün müşterileri tanır, bütün müşteriler onu tanır. Hepsi sever. Sana da çok faydası dokunacak. Yattı aklıma bu fikir. Yattı aklıma. Hemen arıyorum. Ben hızlı arama. Tık tık tık. Arıyorum. Ha, bayılacak bu fikre. Yahu Londra'ya geleceksin diyorum ya. Olaya bakar mısın? Çok sevinecek. Londra dünya şehri ya. <laughs> Harikasın. Cin gibisin.
Efendim Arda Bey.
Meltem Hanımcığım merhaba, nasılsınız?
Arda Bey çok acil değilse şimdi konuşmasak olur mu? Çok uygun bir zaman değil.
Ya, teşrif ederim Meltem Hanımcığım. Yani beni tanıyorsunuz. Acil bir şey olmasa arar mıyım sizi? <laughs> Benim bir saniyem bile boşa harcadığımı gördünüz mü siz?
Buyurun Arda Bey.
Şimdi Rüzgar Bey de yanımda Meltem Hanımcığım. O yüzden ben şimdi telefonu speaker'a alıyorum. Speaker moduna alıyorum. Böyle bir conference call ortamı yaratıyorum. Şimdi hemen bir saniye bekletiyorum.
Buyurun.
Evet, başlattım.
Merhaba Meltem Hanım.
Merhaba.
Meltem Hanım beni bilirsiniz. Lafı evvelemeyi gevelemeyi sevmem. Direkt konuya giriyorum. Benim bakalım bu akşam nereye gidiyoruz? Tahmin et. Londra.
Efendim?
Uçağa biniyoruz. Londra'ya gidiyoruz. Gece fish and chipsimizi yiyoruz. Sabah da fuara gidiyoruz. Fuarda işlerimizi hallediyoruz. Ondan sonra da kalan vaktimizde Londra'yı gezeriz. Bilin bakalım bu fikri kim attı ortaya? Hangi rüzgar attı ortaya tahmin et? Bizim Rüzgar. <laughs> Rüzgar Bey dedi ki, yahu dedi, Arda Bey dedi, madem gidiyoruz dedi, bundan önceki fuarlarda Meltem Hanım gittiğine göre dedi, o da gelsin dedi. Hem dedi müşterileri tanıyor dedi, bize de faydası olur dedi, beni de tanıştırır dedi, çok iyi olur dedi.
Evet Meltem Hanım, gerçekten bizimle Londra'ya gelirseniz harika olur.
Ben de ne yaptım? Bu fikre balıklama atladım. Ya hep beraber gidiyoruz. Bütün bu işleri hallediyoruz. Kalan vakitte de ne yapıyoruz? Londra kazan, biz ne oluyoruz? Kepçe geziyoruz. Ne güzel bir fikir değil mi? Ah, Piccadilly Circus, Covent Garden arasındaki o yürüyüşler. Burnumda tütüyor.
Arda Bey ben Londra'ya falan gelemem. Teşekkür ederim, sağ olun.
Meltem Hanım yapmayın ne olur. Londra'ya gelirseniz şirketimiz için gerçekten çok iyi olacak.
Teşekkür ederim Rüzgar Bey ama lütfen ısrar etmeyin. Gelebilmem mümkün değil. Şu anda bu imkansız.
Yani bakın ısrar etmek istemiyorum ama...
Aynen öyle. Lütfen ısrar etmeyin. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam, tamam siz de haklısınız Meltem Hanım. Yani böyle şak diye çok ani oldu, farkındayım. Ama şöyle yapalım yani, hani biz çok isteriz gelmenizi. Ben biletinizi alayım. Biletinizi alayım, ben rezerve edeyim. Siz bir düşünün, tekrar bir düşünün. Sonra tekrar haberleşelim.
Arda Bey teşekkür ederim ama bunda tekrar düşünecek bir şey yok. Ben Londra'ya gelemem. Sağ olun.
Peki o zaman. Tamam o zaman siz nasıl isterseniz. Ama eğer fikrinizi değiştirirseniz Mayfair'de bekliyor olacağız sizi. Bir haber vermeniz yeterli.
İyi günler.
İki ihtimal var. İki ihtimal var. Ya çok ters bir zamanda aradık. Çok ters bir zaman ya da Londra ile ilgili bazı kötü anıları var. Onları depreştirdik. Farkında olmadan çünkü yoksa beni kırmaz. Beni kırmaz. Ben istesem gelir. Çok sever beni. Hayatta kırmaz. Aa! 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 Buyur buradan yak. Tutku Hanım arıyor. Tutku? Hayırdır? Alo, Tutku Hanımcığım nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Arda Bey, uygun bir zamanınız olursa sizinle bir kahve içmek isterim.
Ne demek Tutku Hanımcığım, yani sizin gibi genç ve güzel bir hanımefendi benimle kahve içmek isteyecek. Ben de uygun zamanım yok diyeceğim. Ki aslında hiç uygun zamanım yok. Ancak şak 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 şu anda sizin için zaman yarattım. Ne zaman isterseniz.
<laughs> O zaman Arda Bey, ben sizi tekrar arayacağım. <laughs> Görüşmek üzere. Bye.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.